I'm the bad.
Yay!
Duh.
Sello ben EFSUN. Bugün 3.5 banner'ının ikinci kısmında gelecek olan ikinci rerun karakterimiz Shenhe'nin rehberiyle beraberiz. Şimdi hemen E yeteneğimizin normal basılı şeklini göstereceğim. Bir bas çek formu, bir de basılı tutup yaptığımız form var. Bekleme süresi uzun olduğu için önce onu göstereceğim. Yaptık. Bu şekilde ileri doğru atılıp buz hasarı verdik rakiplerimize. Şimdi otomatik saldırılarımızı göstereceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yani oyunda görebileceğiniz en estetik vuruşlara sahip ve ben yine unutup şey yaptım. Okey. 4 ve 5 tekrardan. Şimdi basılı tutalım. Şu şekilde bir ruh çağırıyoruz ve bu ruh bizim takım arkadaşlarımıza, daha doğrusu aktif karakterimize saldırı bonusu kazandırıyor. Gelin tekrar en baştan bir başlayalım. Yeteneklerimizden konuşmaya başlayalım. Beşli bir seri saldırıdan oluşuyor Shenhe'nin normal atakları ve bence oyundaki en güzel seri saldırılara sahip karakter. Normal ataklarımızda ekstra anlatabileceğim bir şey yok. Şimdi E yeteneğimizde ruha çağrı. Yakındaki tüm grup üyelerine buzdan tüy etkisi veriyor ve basılmasına ya da basılı tutulmasına bağlı olarak buz hasarı veriyor. Basılı tutulduğunda daha çok buz hasarı veriyor. Basıldığında daha az hasar veriyor ve atak bonusunun etkisi daha kısa sürüyor. Şimdi buzdan tüy etkisinden bahsedelim. Normal saldırılar, yüklü saldırılar, havadan saldırılar, element becerileri ve element patlamaları düşmanlara buz hasarı verdiğinde hasar Shenhe'nin mevcut saldırısına göre artıyor. Bu çok iyi bir özellik. Bu artış da sizin yeteneğinizin seviyesine bağlı olarak değişiyor. Şu an bizim 9, crownlamadık, taç vermedik, 10 yapmadık yani. 77.6. Eğer sizin takım yıldızı özelliğinizde yoksa taç vermeyeceksiniz. Maksimum bunu elde edeceksiniz. Yani bizim şu an 4000 atağımız varsa buz hasarı veren yetenekler DPS'imiz yeteneği 3000 atak ekstradan hasar veriyor. Bu çok güzel bir oran. Sonra ultimizde Kutsal Kadının Hükmü buz alanı hasar veriyor alana ve sonrasında tılsım ruhu bir alan oluşturuyor. Alandaki düşmanların fiziksel direnci ve buz direnci düşüyor. Ayrıca bu alandaki düşmanlar belirli aralıklarla buz hasarı alıyor. Yani güzel bir buz hasarı uygulayıcısı ve direnç düşürücü.
Direnç azaltması yine 9 seviyesi, 9. seviyede %14 hem fiziksel hem cryo. Buz yani. Kutsal kaidede kutsal kadının hükmü, yani ultiniz aktifken aktif karakter %15 hasar bonusu kazandırıyor ultiniz açıkken. Ruh birliği mührü de E yeteneğinizi kullandığınızda basılı tutup çekerseniz element becerisi ve element patlaması hasarını %15 artırıyor. Yani E yeteneğiniz ve ultiniz hasarını %15 artırıyor. Basılı tutarsanız 15 saniyeye normal yüklü ve havadan saldırı hasarını %15 arttırıyor. Bunu düşünerek hangi saldırı yapacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Vakitli yolculuklarda bir de 20 saatliğine bir keşfi %25 daha fazla ödül kazandırıyor. Yine güzel bir özellik. Şimdi o kadar konuştuk konuştuk, bir de göstermeden olmaz. Biraz sona kaldı ama artık kusura bakmayın, 15 kere çekemeyeceğim aynı <laughs> şeyi. Şimdi E'yi normal yaptık. Şu şekilde ileri doğru atılarak buz hasarı verdik ve şu an aktif karakterimiz üstünde de gördüğü gibi ekstradan Shenhe'nin saldırısının 4'te 3'ü kadar yeteneğimizin seviyesine göre şu an ekstradan 3000 atağımız, 6800 atağımız varmış gibi hasar veriyoruz. Ultimiz
By ordinance divine.
alan oluşturuyor ve %14 fiziksel ve buz direnci kırıyor. Aynı şekilde bir diğer alt özelliğimiz Kutsal Kaide sayesinde de aktif karakter %15 buz hasarı bonusu kazanıyor. Şimdi bu şekilde diğerini de göstereyim. Ruha çağrının aktif basılı tutulma şeklini buz hasarı veriyoruz. Bu şekilde bir ruh oluşturuyoruz ve yine üstümüzde atağın mevcut aktif olduğunu gösteren buz tanecikleri, tanecik değil belirtileri gözüküyor.
Take your true form.
Shenhe için kasmamız gereken iki tane temel özellik var. Birincisi saldırı, ikincisi enerji yüklemesi. Enerji yüklemesinin sebebi ultisinin maliyetinin 80 enerji olması. Atak kasmamızın sebebi de E yeteneğimize %77.6 saldırı bonusu vermemiz. Yeteneğinizin seviyesine göre değişiyor ama bizim şu anda 4'te 3'ü kadar bir atak bonusu veriyor. Şimdi saldırınızı 3000'in üstünde tutmaya çalışın. Sizin elinizdeki silaha göre bu çok değişiklik gösterecek ama 3000 yapması yeterli olacaktır. Enerji yüklemenizi de en az %150. Yani bunu ne kadar yükseltirseniz o kadar iyi olacaktır. Zaten takımınızda Ayaka veya Ganyu herhangi bir Cryo DPS olacaktır. Yani Shenhe'yi fantezi olarak kullanmayacaksanız, fiziksel DPS yapmayacaksınız. Support, Cryo support olarak kullanacaksınız ihtimalle.
Bu ikisini kasmanız lazım. Bulabildiğiniz kadar kritik oranı bulmanız sizin için yeterli. Yani çok da şey değil, bu ikisini bulsanız yeterli. Silah seçeneklerine gelecek olursak en iyi tercih kendi silahı olan Bela Söndüren, çok yüksek bir şekilde temel saldırı ve alt özelliğinden de temel saldırı kazandırıyor. Bu de gayet rahatlatacaktır. Ayakanız varsa ve Ayakanızın silahı varsa veya yoksa ve Shenhe alacaksanız silah banner'ına basmayı unutmayın. Bu arada her türlü support olacaktır. İkinci bir Splitter'ınız olsa bile yani başka bir kılıç kullanan karakterinize verebilirsiniz. Sonra kullanabileceğiniz bir diğer mızrak seçeneği, 5 yıldız mızrak seçeneği Hapseden Yıldırım. Bu da fena olmayan bir temel saldırı ve %55 enerji yüklemesi. Yani size lazım olan tüm enerji yüklemesini buradan veriyor. Ve sizin enerji yüklemeniz %100 aştığı zaman saldırınızı %28 artırıyor. Maksimum %80 saldırı bonusu kazanabiliyorsunuz. Bu da Shenhe'nin tam istediği şey ve enerji yüklemesi veriyor. Bu güzel bir tercih. Sonra Skyward, adını unuttum. Şu an zaten o ekranda görüyorsunuz. Yine güzel bir temel saldırı, 674 olması lazım. Hep 672 674 karıştırıyorum. Ve altından da enerji yüklemesi veriyor. Sizin işinize yarayacak bir silah ve standart banner'dan olduğu için yine çok işinde bulunabilir. Hapseden Yıldırım ve Girdap Söndüren'e göre. Ve bir tane daha söyleyecek olursak, ben ne diyordum? Göklerin omurgasını söyledim. Ve şu an görmüş olduğunuz Girdap Söndüren. Bu da Zhongli'nin kılıcı. Güzel bir temel saldırı, 608, saldırısı da %50 neredeyse. Ve kalkan gücünü %20 artırır. Ama bu silahı kullanıyorsanız Shenhe'de takımınızda Zhongli olması lazım. Bunu da hatırlatayım. Çünkü bu alt pasifini kullanabilmek için Zhongli'ye ihtiyacınız var. 4 yıldız seçeneklere gelecek olursak. Kullanabileceğiniz en iyi tercihlerden biri Favonius Mızrağı. Neden? Çünkü temel saldırısı fena değil. Altından enerji yüklemesi veriyor. Bizim enerji yüklemesine de ihtiyacımız var. Ve alt özelliği kritik vuruşlarınızı de %100 ihtimalle 6 enerji kazandırıyor. Bu tabi saflaştırma kademenize göre değişiyor ama her türlü sizin için yararlı olacaktır. Sonra yakalayan mızrak kullanabilirsiniz. Ve yakalayan mızrağın en iyi tercihi Shenhe değil. Ama Shenhe'nin güzel kullanabileceği bir mızrak, enerji yüklemesi veriyor. Temel saldırısı fena değil. Element patlaması hasarını %32, element patlaması kritik oranı %12 artırıyor. Bu pek de Shenhe'yi support olarak kullanabileceğimiz Da iyi değil ama yine güzel bir seçenek olacaktır size. Sonra taş mızrak kullanabilirsiniz. Temel saldırısı fena değil. Altından da yine saldırı veriyor. 4 yıldızlar arasından tek olması lazım diyecektim. Değil. Dalga kesen yüzgeci var. Yine dalga kesen yüzgecinde eğer saflaştırma kademeniz 3 ve üstündeyse taş mızraktan daha iyi olacaktır sizin için. Dalga kesen yüzgeci de sizin için iyi bir seçenek olacak. Bakıyorum buradan başka habercinin tüccar mızrağını da yine elinizde hiç yoksa kullanabilirsiniz. O da alt özelliğinden saldırı veriyor. Sonra Yadigar seçeneklerine gelecek olursak en iyi seçeneklerinden biri şu an gördüğünüz gibi iki parça iki parça %18 saldırılı setler. Bunun dışında 4 parça asil minnettarlık takıp 2 parçasından ultinizin hasarını %20 arttırırken 4 parçasından da grup üyelerinin saldırısını %20 arttırır. Daha çok katkı sağlayabilirsiniz. Tüm yıldızı özelliklerinde birincisi Duru Kalp, E yeteneğimizi birden 2'ye çıkartıyor. Yani sırf zevk için bile bunu alırdım şahsen alabiliyor olsaydım. Dengeli Ruh, Kutsal Kadının Hükmü ultimizin süresini 6 saniye uzatıyor. Beceri alanında bulunan aktif karakterin buz kritik hasarını %15 arttırıyor. Yani bu %15 kritik hasar arttırması güzel. Oranı biraz düşük ama ultimizin seviyesi süresini 6 saniye uzatması gayet güzel. Üçüncü seviyesi de E yeteneğimiz 3 seviye artıyor. 5'te ultimiz seviye artıyor. Sezgi özelliğimiz Shenhe'nin buzdan tüy becerisinin etkisi altında olan karakterler becerinin hasar bonusu tetiklendiğinde Shenhe bir buzul mantra kademesi kazanıyor ve Shenhe ruha çağrı becerisini kullandığında yani E yeteneği mantranın tüm kademelerini tüketiyor. Tükenen her kademeyle ruha çağrı becerisinin verdiği hasar %5 artıyor. 50 kademeye kadar birikiyor ve kademeler 60 saniye sürüyor. Yani siz her vuruş yaptığınızda bu kademeler birikiyor ve %5 hasarınız artıyor. 50 kademeye kadar birikiyor. Yani 50 60 saniye sürüyor. Bu gayet güzel. %250 hasar bonusu kazanıyorsunuz. Tabii 60 saniye sürüyor. Bu da gayet uzun bir süre. E yeteneğinizi kullandıktan sonra tabii bu. Unutulmuş gizem. Karakterler normal ve yüklü saldırı hasarı vererek buzdan tüy becerisinin etkilerini tetiklerse bu tetiklenme sınırına dahil olmaz. Burada ne anlatmaya çalıştığını bir düşünelim. Karakterler normal veya yüklü saldırı hasarını vererek buzdan tüy becerisinin etkilerini tetiklerse. Buzdan tüy becerisi neydi? E yeteneğimizi kullandıktan sonra bize verdiği ekstradan tüm hasar verdiğimiz yeteneklerin atak bonusu kazanmasıydı. Bunu tetiklerse, sistem diyor ki bunun etkilerini tetiklerse bu tetiklenme sınırına dahil olmaz.
Ben şahsen bunu anlamadım. Anlamaya çalıştım biraz. Ama sonra anlamadım. Da anlatmaya çalış ve kafanızı yormak istemedim. Zaten takım yıldızı özelliği 6. Yapabilecek kaç insan var? Çoğumuz free to play oynuyoruz. Yani anlayan varsa yorumlarda açıklarsa çok mutlu olurum. Çünkü ben anlamadım. Teşekkür ederim. O zaman takım kurulumları. Şimdi Shenhe'nin her şeyinden verim almak ve çok iyi bir Cryo DPS yapmak istiyorsak onu bir Cryo DPS'in yanına koymamız lazım. Veya bir fiziksel DPS de olur bu. Neden? O fiziksel DPS'de kim oluyor? Eula oluyor. Neyse, göstereceğim takım tabii ki klasik bir Ayaka Freeze takımı. Ayaka Cryo DPS'imiz. Shenhe'miz. Buraya siz isterseniz, tabii size kalmış. Ben kullandığım takımı göstereceğim. Xingqiu ve Zhongli. Şöyle bir gösterim yapalım. Takımın asıl mantığını anlatalım. Şimdi önce Zhongli ultisini atacağım. Kalkanı aldık. Xingqiu ultisini açtık.
Let me weave you a verse.
Neden önce ulti açıp E atıyoruz? Çünkü Cons 5, Cons 5 değil. Neyse, şu an o değil.
My will embodied. Do your master's bidding.
Olayımız şu şekilde.
Embrace the ice.
Hem E'den atak bonusunu aldık hem ultiden alt özellikten ekstradan direnç kırdık. Ve bu şekilde çabukçak yendik rakiplerimize. Önce de gösterdiğim gibi hangi yeteneği kullanacaksak ona göre E yeteneğimizi ya basılı tutup yapacağız ya da bas çek yapacağız. Ona dikkat etmemiz için daha iyi olacaktır. Shenhe'ye eğer Cryo Sub DPS Sub oynayacaksanız Cryo DPS'e ihtiyacınız var demiştik. Ya da bir Cryo elementine sahip bir fiziksel karaktere, bu Eula olur veya Rosario olur. Şu an bunlar var. Şimdi bir premium takım göstereceğim. Ayaka, bu Ayaka için premium bir takım. Ayaka rehberinde bunu göstermediğimi fark ettim. Sanırım göstermemiştim. Evet, Ayaka, Shenhe, Ganyu. Buraya koyabileceğiniz kaç farklı şey var. Kazuha kesinlikle olmaz. Çünkü buraya ya bir kalkan ya da bir su karakteri koymamız lazım. Ama buradaki asıl amacımız Shenhe zaten bir Cryo sup'u. Ganyu'dan da ekstradan Cryo ultisi sayesinde Cryo bonusu kazanmamız lazım. %20 olması. Bu tamamen Ayaka için bir takım. Ayaka, Shenhe, Ganyu. Buraya koyabileceğiniz bir Kokomi var. Kokomi neden? Hem freeze tetiklesin hem heal versin. Biliyorsunuz healer'lardan biri kendisi. Sonra Jean koyabilirsiniz. Nerede arıyorum? Kokomi yerine Mona'yı gösteririm. Ve Zhongli koyabilirsiniz ki ben bu takıma Zhongli koyacağım.
Çünkü Shenhe'nin silahı. That's it. Yine Zhongli ile başladık. Sonra Ganyu'nun ultisini açtık.
Play's over. No touching.
Shenhe basılı tutup ultimizi açtık ve
Transfiguration. Cryo incarnate. Sakura swirl.
direkt Ayaka main DPS'imize geçtik. Ben Ganyu'yu bu şekilde support oynamayı hiç sevmiyorum. Yani Ganyu'ya yakıştırmıyorum. Ama bunları bir kenara bırakıp Ayaka'mızı güçlendirmek için neden kullanmayalım değil mi?
Take flight.
Az önce Ayaka için Premium Maximum Cryo bonuslu bir takım yaptık. Bu da hasar bonuslu bir takım yaptık. Eula için de maksimum direnç düşük ve fiziksele odaklı bir takım yapalım. Bu yine Cryo olacak full takımımız. Eula'yı koyduk. Rosaria'mız eğer konsalt ise onu koyduk ki konsalt olmasına gerek yok. Her türlü bizim için yapacak. Shenhe'mizi koyduk. Buraya dördüncü olarak yine az önce saydığım Kokomi, Diana koyabiliriz buraya. Full Cryo yapsak hiçbir şey farklı kaybetmeyiz. Zhongli koyabiliriz ki buraya Zhongli koymak bizim daha iyi olacaktır. Veya Jean gibi dayı da olur aslında. Bir hadi onları gösterdik. Bunu da bir gösterelim. Şimdi yine zaten Zhongli varsa ben her türlü Zhongli ile başlıyorum.
More speed.
O kalkanı alıp rahatlamak için.
Take your true form by ordinance divine.
Bu şekilde hemen ultimizi açtık.
Freeze to the core. Beg for mercy.
Şu an %15 direnci kırıldı.
Crush.
52.000 hasar vurduk. Bu tabii ki Eula için en iyi takım değil. Ama yine oynanabilecek zevkli bir takım diye düşünüyorum.
Shudder.
Anlatmadığım bir karakter kaldı mı diye bakınıyorum da yani her türlü Cryo'nun yanına Shenhe'yi çok gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Zaten support. İster Qiqi koyun, ister Chongyun olsun, Diona olsun, Kaeya olsun. Her türlü bufflayacaktır o karakterinize. Gayet yeterince anlattığımı düşünüyorum ve artık videoyu kapamanın zamanı geldi. Umarım işinize yarar olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlara görüşlerinizi ve sorularınızı bırakmayı unutmayın. Bu arada Konsalt takım yıldızı altı özelliğini de anladıysanız yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.